Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu online oynuyoruz.
Ama on üç saatin
Hadi siyah iyi de su rengini.
Evet.
iki saatini çalışıp
İnternet yok. Burası Beykoz çok evde değilim.
oyun oynuyorsun.
Ee, e, e. Arkadaşlar oyun buga girdi bu arada.
Ne oldu? İş yerinden sonra şey alacaksın, Wi-Fi alacaksın satış.
Bu özellikleri sınırsız kullanıyorum burada.
Orada ne olacak ki? Bir şey değil ki.
Hile mi ya bu?
Toplan arkadaşlar.
O hani Vodafone'un falan böyle bir anda beş kişi bağlanıyor ya, elli milyon mu ne? Adam başı onar milyon verecek. <laughs> Aslında ondan alacaksın sınırsız.
Yani o ne olacak ki? Yani olabilir.
Görünen kolaysa göre. Hayır hayır. Topu sen de ellemiyordun.
Adamın Ama parayı veren kişi olacak.
Tamam işte para.
Vermeyenlere güvenmeyecek. Oyunu bırakmıyorlar, interneti bitecek sonra yine alırlar geliyorlar.
Şimdi iş yeri çalışan çocuklar ya, haftanın birincisi kim olacak? Oyun. Şey yapıyorlar biliyor musun? Facebook'taki falan böyle şey yapıyorlar.
Baya e, baya şey yaptılar ha.
Bayağı alayı.
Demiyorlar Engin abi ne yaptı?
Ama alayını ben tokatlarım ama. En yüksek level bende. Para bende. Adam bende. <laughs> Her şey var. Yok yok.
Bir de promosyon alabilsek o üçlü var ya. Alayını tokatlarız ya.
Öyle başlıyor da o dolar hesabı olması lazım.
Beş üçlü.
Kaç yüz, kaç dolar o?
Gol gelecek. Gol mü gelecek? Vurdum.
bin dört yüz dolar.
Vurdum. Kurtardım.
bin dört yüz dolar.
Kurtardım.
Çok dolar mı?
Atamayacaksın diyorum. Atamayacaksın diyorum.
Ben anca art,
Hayır attı ama.
aptallık ettim ben. dört yüz dolar kazandıydım ya. Gene dört yüz dolar kazanma şansım vardı. O, o oyunu o hafta fazla oynayamadım biliyor musun?
Ya şey yapacaksın ya işte. dört yüz dolarla alacaksın devamlı o büyük paketlerden. Belki kertenkele o büyük şeylerden açma şansın olur.
Ben şey açtım işte Meganlar'da ben şey açtım Kapak açtım bir tane.
Arkadaşlar görüyorsunuz buga girdi bu oyun.
Bekleme süresi çok iyi biliyor musun?
Sınırsız, <laughs> sınırsız özel güç.
Bekle.
Senin sınırsız özel gücün yok.
Bayağı bekliyorsun onu. Böyle şey var ya. Turnuvaya falan girdim mi hani üç dakika turnuvası var ya, bir gol attım yat olayı.
Bebe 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 bebe.
Bir gol attım bekle zaten o süresi bitene kadar dakika bitiyor.
Atacağım lan.
Ha doğru, sen o sana çok yarar orada.
İşte adama gol atıyor ya mesela öbür kapakları bir tane böyle çeviriyorsun ya. Onunla bir gol at yat bekle.
Çok teşekkürler.
Süre dolana kadar
Kurtardın.
Oha.
süreyle kafa kafaya giriyor. <laughs>
Ay
Geçen biriyle oynuyorum ben onu.
İkiye bas bir de. Boş ver gideceğim yok.
Bir, biriyle oynuyorum Mustafa. beş, beş bin, beş bin. Neyse lavuk bir koydu gol attı tamam. Yatıyor maçı. Pusuya yatıyor. Zaman dolduruyor işte köşeler atlıyor. on dört saniye mi ne kaldı?
Aa bu da kaldı. Bu
Arkadaşlar.
Belanı versin dedim.
çok komik ha.
Böyle oyun mu oynanır?
Oyuncak oyun yok.
Sinirlendi bir vurdum bir gol oldu.
Sonra on, on dört saniye kaldı.
Oynuyorum artık yavaş yavaş.
Gol oldu. Neyse bir bir oldu ya.
Evet.
Neyse ben bu sefer zamanında gittim.
Ya, araba bu aslında ama ben hile yapıyorum.
Gol atan kazanıyor hesabı. Neyse baktım köşelere kapağı ben çekmeye başladım.
Hile yapmak istiyorum. Ama hile yapacağım.
Başkanı kolluyorum tamam. Zınk atıyorum bir vurdum.
Hile yapmak çok kötü bir şey ama maalesef adamlar beni öldürüyor, hile yapmazsam ya.
Çat. Senin Allah belanı versin.
Ne yapayım, hile yapmazsam öldürüyor.
Öyle çelik yapanlar çok hoşuma gidiyor.
Bugatti, Bugatti ile oynuyorum, Bugatti.
Aynen o yüzden oluyorum artık ya.
Bu ne lan Bugatti?
Adam geliyor seni kapağa vuruyor. Bilmem ne.
Ya. Arkadaşlar her türlü bu
O kapağı vuranlara
Ben onu genelde şeylere yapıyorum.
oyunda bu araba direkt kralı.
Yüksek levellerde yapıyorum. Yüz level üstü geliyor ya.
Ha babamlara.
Onlara şey yapıyorum. Toplu oynamıyorum. Gidiyorum kapağıyla oynuyorum. Ondan sonra böyle bir seviye bir vuruyor. Top boş. Yapıştır.
Babama yüz yirmi yüz yirmi bir geliyor.
yüz ellide bitmiyor baba oyun. yüz, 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 iki yüzler.
yüz ellide bitmiyor değil mi? yüz ellide bitmiyor o level baba oyun.
Hayırdır oynamıyorsun telefon?
İnternetim yok ki yenge. Şey teyze. İnternet olmayınca telefonda hiçbir bok o. İstediğin kadar en kral telefon olsun. İnternet bitti mi bitti.
Wifi kutusunu tak şuraya.
Yani açtıracağım ya, kapattırmıştık.
E, enişteme de fes açmıştınız. O girer oturduğu yerden fesleri dolaşır. Güzel bir telefon al.
Ki ben anlamam ki.
Sen. Öğretsinler, oturduğun yerden dünyayı izlersin.
O, her şey haberler var orada. Haberlerden. O, televizyonda haber izleyene kadar oradan dinle bulursun.
Köyünü görürsün, arkadaşlarını görürsün. Hepsini görürsün.
Bizi de görürsün. Fes.
Elinden bile bırakmak istemezsin sonra.
Sen de telefoncu olursun.
<laughs>
Annem gibi telefoncu olma sakın ha. Annem tabletimi alıyor.
Alacağım tabi.
Ameliyat.
Hayret bir şey.
Eren burundan ameliyat oldu mu enişte?
Yok daha olmadı, olacak.
Olacak.
Ne zaman olacak?
Bilmiyorum, bakacağız.
Olması lazım normalde.
Ben arabamı böyle
Parayı başka yere harcadı.
takla
He.
Ceza harcadı.
atmıştırdın.
Ne olsun, o da güzel hayırlı bir.
Ya sen takla atmaz mısın dostum?
E, evlenme teklifi edecek bize.
Karnım acıktı. İki kaşık pilav var.
Yarın Kavacık'ta.
İki köfte.
He, pilav veremem sana.
Kavacık'ta mı?
İki köfte.
Yarın Pilav yok. Köfte tamam.
Yarın değil mi?
Dedeciğim yarın değil.
Ne vereceğim?
Kavacık'ta mı?
Ayranla şey ver. Ayran içtin mi burada? Kavacık'ta mı? Evet.
İçtim içtim.
Neresinde?
Taraflarda bir yere bilmiyorum ki.
Güzelcehisar'da mı?
Olabilir. Millet oralara gidiyor.
Emirgan şey olabilir. Tema Vakfı olabilir.
Yakıştır, yakışır yani bize.
Onlarda para var, huzur var, ne olacak? Hadi öyle işte. Aynı ben.
Ki?
Eren.
Eren yanında çalışıyor değil mi enişte? Nerede?
Beylikdüzü'nde
Taş keşfeti.
Ne iş yapıyor?
su saati. Türkoğlu'nda çalışıyor, su saati yapıyor.
İyi mi? Para iyi alıyor mu? İyi mi yani?
Lan sen...
Askeri ücret.
dört bin lira falan.
İşsiz kalmasın ama.
Ha şimdi usta başı orada. Usta oldu şimdi. Usta yardımcısı.
E, teyzemlerin yatağı falan hazır mı?
He.
Şey yapmışsınlar, ben yatacağım da onlar beynim dönüyor benim, biraz dinlenmem lazım.
Sen git yat.
Sabah erken yattım, kalktım biliyor musun?
He.
Dokuz buçukta bile kalktım.
Dokuz buçuk geç erken değil ki.
Daha sabah kalktık.
Enişte ben kalkıyorum.
Şimdi işe gideceğiz ya.
Kaçta kalkacağız kahvaltıya?
Ne zaman kalkarsan.
Böyle seni telefon alarmı kapattım. Dedim biraz daha dinleneyim, uyuyayım.
Onda kalk.
On buçuk on bir
Baktım telefon çalıyor.
On, onda kalkarız.
iyi.
Dokuz buçukta on.
Ser servisçi arıyor Gak.
Ne dokuz buçuk onu ya? On buçuk iyi.
Adam kapıya gelmiş bu sabah.
Onda kahvaltıda ol. Nasıl olacaksın sen? İşimiz gücümüz var.
On buçuk falan iyi. Kahvaltıyı hazırlayın. Her şey hazır olsun, beni ondan sonra kaldırın. Hadi ben yatıyorum size. İyi geceler.
Siz yatın.
İyi geceler.
Sen yat. İyi geceler.
Top.
Kolay size akşamlar.
Ya.
Orada mı?
Lan sen makro mu açtın, takla atmıyorsun?
Cümbür cemaat. Cümbür cemaat.
He.
Şu an üç kez takla.
Oğlum birini sen al, birini ben.
Gel oyun oynamayı bırak. Dünyayı göster bana gel.
Yok yok. Dünya mı?
İnternet yok ki olsa.
İnternet yok olsa neyse.
Ben babamın yanında yatamıyorum.
İnternet olsa ben A F K olurdum.
Ben bunlarla yatamam ya. Yatamam yatamam bunlarla. Beni tekmeler onlar. Adam deli dana gibi yatıyor yatakta.
Ben ben herkesi tekmeliyorum.
Ben yatamam babamla.
Bunlar beraber yatsın ya.
Ben abimle yapmam. Osuruyor beni, zehirliyor. Zehirledi orada baba beni.
Sen de arkanı dön.
Koku her yere dağılıyor.
Niye yalan konuşuyorsun?
Osurdu beni Mehtap, Mevlüt, Mehtap ablalar da.
Olabilir.
Beni
Gaz çıkartıyor adam.
Şaka gibi saat on iki oldu.
Ben sandım ki.
Beşik versene.
Yatıyor mu? Ne Engin'in yatağı? He?
Orada.
İkisi de yatar. İkisinden birine yatsın. Ekmek yok ama. Öyle yiyeceksin.
Anam abi sen de mi acıktın?
Acıktım diye ben de vermiyorum.
Patatesi doldurmuş buraya.
Ekmeksiz yedi yani. Ekmek, ekmek vazifesi dursun. Neyse meyve kesseydin, Engin meyve yeseydi.
Meyve var mı? Ne var meyve olarak?
Portakal var, elma var.
Oğlum sen İman Power mısın ya? Seni öldürdüm lan. Gel lan. Benden bundan sonra kurtuluş olmaz.
Engin meyve yedi ya, meyve. Neyse.
Anne üstümü giy.
Geldim ben oraya. Ben geldim. Hem de sana daldım takla atman için. At artık takla. Flip atıyor ya.
Anne.
Adam flip atarla kurtuluyor artık.
Pijamamı çıkar.
Baban halletsin de.
Ha?
Bak. Tam düştü. Otobüsünü biraz parçalayayım. Sağa geri geleceğim. Bak bir otobüse vurayım şuradan. Sen orada ne arıyorsun otobüsçüğüm? Yoluna baksana. Tamam şimdi buradan hızımı alayım geleyim. Sana geçirmeye.
Ayva vereyim mi? Ayva vereyim.
Lan araba spin atma bak. Lan senin ben sana vurmadan benzin bitti. Allah kahretsin. Ama bedava benzin. Artık takla at yani daha fazla.
Ayva yer misin?
Ya
He?
sen zemzem suyuyla mı yıkandın araba? Takla atıyor tekrar düzeliyor ya, flip atarak oturuyor. Öl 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 artık, arkadan geçiriyorum. Öl. Geri gelirsen gidiyorum.
Başka da başka mı?
İçeride.
Ha sen orada mısın? Ya fail'e bak fail'e. Fail'e bak fail'e. Fail'e bak. Sen ballı ballı ya bala bak bala. Sen böyle şanslı görmedim ben bu dünyada. Adam takla atıyor tekrar. Şimdi.
Ayva vereyim mi sana?
Ay benim. Armut ya.
Elma vereyim ha.
Man, portakal.
İyi anan soyar.
Ama annem pazarcıların soyduğu gibi soyacak. Öyle daha çok tatlı oluyor.
Ha.
Failliyor bak. Sen beni failleyemezsin birader.
Oğlum portakal soy.
Anne pazarcıların soyduğu gibi. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
Mustafa da mı yaptı?
Bitti.